Merhaba sevgili anneler, sevgili babalar. Bugün sizlere dört altı aylık bebeklerimizde şşş-pat yöntemini kullanarak uykuyu anlatacağım. Şşş-pat yöntemi her zaman için bebeğin ebeveynle temas halinde olmasını ve ebeveyni yardımıyla sakinleşip uykuya dalmasını kapsar. Şşş-pat yöntemini uygulamanız için bebeğinizin dördüncü ay veya dördüncü aydan büyük olması gerekir. Şşş-pat yönteminde her zamanki uyku saatinde odaya götürmeniz, rutinleri yaptıktan sonra bebeğinizi yatağına bıraktınız. Aynı anda bebeğinizin baldırına ya da sırtına pat pat yaparak kulağına eğilip şşş sesi çıkartmanız bebeğinizin rahatlayıp uykuya dalmasına yardımcı olacaktır. Bebekler dördüncü aydan sonra iki farklı şeye aynı anda odaklanamayacakları için hem pat pat yapıp hem de şş sesi çıkarttığınızda bebeğiniz ağlamaya yoğunlaşmayacaktır. Eğer bebeğiniz bu duruma tepki gösterirse ve siz bebeğinizi yatakta sakinleştirmekte zorlanırsanız bebeğinizi yatağından omzunuza alıp bir yandan kulağına eğilip şş sesi çıkartarak bir yandan da pat pat yapmaya devam ederek sakinleştirebilirsiniz. Bebeğiniz sakinleşir sakinleşmez aynı şekilde yatağına bırakıp tekrar baldırına, sırtına pat pat yapıp aynı zamanda da kulağına şş sesi demeyi devam ettirebilirsiniz. Bu şekilde bebeğinizi üç dört gün boyunca ayına uygun uyku sürelerinde ve rutine bağlı olarak uyutmanızı istiyorum. Üçüncü günün sonunda ise pat pat yapmayı artık bebeğinizin baldırına ya da sırtına değil yatağına yapmanızı ve aynı şekilde şşş sesi çıkartmanızı istiyorum. Bu kısma da üç dört gün daha devam ettikten sonra bebeğinizi rutinlerden hemen sonra yatağına bırakıp sadece saçını ufak ağlamalarda okşamanızı ya da baldırına minik minik dokunuşlar yapmanızı istiyorum. Bu kısmı da üç dört gün tekrar ettikten sonra rutinden hemen sonra bebeğinizi yatağına bırakıp yatağının başucunda bebeğinizin sizi görebileceği bir noktada oturmanızı ve eğer size ihtiyaç duyarsa kucağınıza alıp sakinleştirip yatağınıza bırakmanızı istiyorum. Burada önemli olan nokta pat patı bu kısımda artık yapmaya devam etmiyoruz. Eğer bebeğinizi sakinleştirmekte zorlanıyorsanız bebeğinizi tekrar aynı pozisyonda kucağınıza alıp kulağına şş diyerek ama pat pat yapmadan sakinleştirmeye çalışabilirsiniz. Bu esnada oda içerisinde dolaşıp bebeğinizin sizinle ten temasında bulunmasına yardımcı olabilirsiniz. Eğer bebeğinizi yatakta sakinleştirmek daha kolaysa yatağına pat pat yapıp bebeğinizin tepkilerine göre bu pat pat ritmini biraz daha azaltabilirsiniz. Unutmamanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi gün geçişlerinde bebeğinizin kafasını karıştırmadan ilerleyin. Eğer ilk üç gün bebeğinizin bir uzvuna pat pat yaptıktan sonra aynı zamanda şş sesi çıkartıyorsanız üçüncü günün sonunda yatağına pat pat yaptığınızda İkinci kısmın üçüncü veya dördüncü gününde tekrar bebeğinizin vücudunun herhangi bir yerine pat pat yapmayın. Bu bebeğinizde kafa karışıklığına neden olur. Bebeğinizin ihtiyaçlarına ve tepkilerine göre hareket etmek hem sizin hem de bebeğiniz için bu süreci daha kolay atlatmanıza yardımcı olacaktır. Bebeğinizin ağlama şiddetine göre kucağınızda daha uzun tutabilir. Eğer kucağınızda sakinleştiremiyorsanız yatakta sakinleştirmeyi deneyebilirsiniz. Her zaman ailelerime söylediğim gibi bebeğinizi iyi okuyarak bebeğinizin ne istediğine kendiniz karar verebilirsiniz. Bu yolda bebeğinizi rehber olarak seçip uygulamaları bebeğinizin verdiği tepkilere göre şekillendirebilirsiniz. Şşş-pat yöntemi altı aydan küçük bebekler için etkili bir yöntemdir. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, sorularınız varsa aşağı kısma yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.